Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube'da bir sorun oluştu hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir sorun oluştu hatası alıyorsunuz YouTube'da. İnternet bağlantınız zayıf olabilir. YouTube uygulamasını silip yeniden yükleyebilirsiniz. Farklı bir internetle farklı bir şekilde giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Hala sorun çözülmediyse YouTube'la e, direkt olarak iletişime geçerek, yani YouTube'un support bölümünden ekran kaydı yollayarak bu hata mesajı hakkında destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.